Baskısıyla ben adaylığımı açıkladım tekrar muhtarlığa.
Tamam. Hı hı. Şimdi ne hizmetler, neler düşün, projeleriniz ve aklınızda
Şu anda şimdi büyük ihtimalle de şu anda kazanma şansım var. Göreve gelirsem Allah'ın izniyle biraz da eski tecrübelerim var.
Tabii.
Edincik'in merkezini yani çok gücüme gidiyor merkez.
Çok
Orası oyuk, burası kalkık, burası yıkık.
aynı.
Ya ayakkabı, ben yumurta topuk ayakkabı giyiyorum. Ben düz yolda yürümem lazım asfaltta.
Yollar felaket.
<laughs> Benim ayakkabı topuklarına giriyor taşlar.
Evet.
Yani taşların arasına giriyor benim ayakkabım, köse, topuklarım.
Çok çok aşırı.
Bunlardan da biraz da şimdi 5 yıl dışarıda kaldım ya.
Evet.
Bu 5 yılda da hiçbir şey olmadı. Şimdi vatandaş beni arıyor, baskı yapıyor bana aday olacaksın diye.
Evet.
Haliyle başkanı ben hizmetten kaçmam. Kaçmadım ve dinledim halkımı. Ben şu anda adayım. Ha neler yapacağım? Bu çarşıyı asfaltlayacağım önce. Ya ayakkabıları bayanlar da zorluk çekiyoruz.
Çok.
Yürüyemiyor yolda.
Hadi Edincik'in mesela dar yollarını, sokaklarını değil. En azından meydan, merkez dahi
Ya merkez, merkez. Caddeler, sokaklar bunların asfaltlanması gerekiyor.
yok. Aynen.
Artık biz hangi çağdayız?
Hiç.
Edincik, bunu da bakımsız olarak bir Edincik kaldı yani. Onu üzülüm.
O caddeler olacak. Bir de
Şimdi de bir de büyük şehir oldu Balıkesir. BANDIRMA ilçeler şehir, büyük şehrin şeyleri oldular. Büyük şehrimizin mahallesi oldu gibi geliyor bana.
mahalle oldu. Bandırma'nın mahalle.
Şimdi ben burada muhtar olarak da nereye başvuracağımı bilemiyorum. Bir yere büyük şehir bakıyor diyorlar.
İki başlı. Ha, iki başlı.
Bir yere BANDIRMA bakıyor diyorlar. İki başlı oldu. Mezarlıkları biri almış. <laughs> Şöyle yanları biri almış.
Sahili biri almış.
Yani
Biz oraya bakmış.
işte
Baskıya alt ne diyorlar ha? Altyapıya bak.
bir de bir su şurada futbol sahası burada Kerpiçlik dediğimiz yerde sondajda su, içme suyumuz buradan geliyordu. Yağmur yağdığı zaman çamur oluyordu o. Pet şişeyi vatandaş bana gösteriyordu. Muhtar bu ne olacak ya? Biz hasta olacağız bundan <laughs> deniyordu. Bak burada Gören Barajı. Gören Barajı burada. Allah rahmet eylesin Edip Buğra. Anavatan zamanından tanıyordu burada. Nur içinde yatsın. Dedim başkanım ya biz çok kötü durumdayız. Su durumu, barajdan bize ne olur bir su imkan tanıyın. Bak borular Edincik'ten geçiyor dedim. Bandırma'ya gidiyor o zaman. O suyu yani gerçekten suyu kazandırdığım için çok mutluyum. Şu anda içmeye su bulamayacaktık barajda. Ondan sayemde Allah'a şükür onu başardım.
Sayende oldu.
Arkadan doğalgaz.
Belediye başkanlarının, parti başkanları falan ilgisi hiç onların görevi değil doğalgaz. Doğrudan doğruya devlet yatırımı olduğunu öğrendim ben de.
Evet.
Dursun Mirza kulakları çınlasın, geçen dönem başkandı.
Evet.
Başkanım dedim ya böyle böyle ben ne yapacağım ben şimdi mahalle ben böyle. Vallahi dedi bizim dedi başkan muhtarım dedi bizimle ile alakası yok dedi. Sen dedi araştır eğer bize düşerse yanındayız dedi. Ha, başkanlar da bunu bilmiyor dedim. Aksa'ya gittim. Dedim kim müdür yardımcısı bayan. Dedim hanımefendi böyle böyle müdürüm dedim ya. Ben muhtarım dedim. Edincik'e artık doğalgazdan faydalanmasını istiyorum dedim. Halk istiyor dedim. Vallahi dedi muhtar dedi Edincik biraz eski yapı ama devlet yatırım yapar mı bilemem dedi. Biz görevimizi yapalım da devlet kabul eder etmez ayrı konu dedi ben. Tamam dedi. Aç imzayı dedi. Potansiyel var mı dedi. Var dedim. 2 tane TOKİ'miz var dedim. 3 tane toplu konut var dedim. Bir o kadar da insana betonarme bina yapmış. Ha tamam dedi. Toplu imza getir bana dedi. 1500 tane imza topladım. 2016. Belgeler burada duruyor. 2016'da belgeli. Gittim, teslim ettim. 2016'da geçen yıl devlet programı, Edincik programımızda yok dedi. Bana o zaman. Tamam olur, zamanı gelince olur dedim. Nitekim de geçen sene programı aldılar Edincik'i. Doğalgazda yaptılar, Allah razı olsun. Halkımıza hayırlı olsun dedim bu arada ben. Suyu başardım. Doğalgazı başardım. Bu da mücadele. Masraf da cebimden. <laughs> Buraya buraya gidiyor. Balıkesir'e gidiyor.
Yollar var şimdi.
Tabii ki benim altımda araba yok. Ben 40 yıllık başkanım. Toplu taşımayla gidip geliyorum. Ha param yok mu? Şimdi kooperatif benim 3 trilyon param var. Biriktirdim 9 yılda. Ama gönlüm vermiyor harcamaya parayı. Kıyamıyorum. Biriktirdim. Kimden kazandım ben bunu? Vatandaşın sırtından. Ortaklarımızın sırtından. Ben şimdi dedim bir para taksi alsam Audi'mi alırım. Doğal hakkım alabilirim taksiyi. Gezebilirim, Bandırma'ya gider gelirim. Şoför de tutarım. Ama harcama kıyamıyorum. Ne yapmam lazım bunu? Ortakların parasını ortaklara harcamam lazım. Ne yapabilirim? Bandırma'dan bir ofis alacağım. Bandırma'daki esnafımız buraya günde 3 kere geliyor gidiyor. Onlara Bandırma'nın içerisinde hizmet vereceğim. Ayaklarında. Öyle düşünün. Şimdi genel kurulda alma satma yetkisi alacağım. 8 ay sonra genel kurul var. Yetki alınca esnafa bir ofis açacağım Bandırma'da. Ve bu kalıcı.
Dünyanın sonuna kadar hizmet verecek. Bu da Ahmet Sivassız diye yazıyor buraya. <laughs> Zamanında olmuştur diye. <laughs> Allah razı olsun diyecekler. Ben mezardayken öbür alemde yine benim tabii ki amel defterim kapanmayacak.
Evet.
Bir buradan Allah razı olsun deyince bana gelecek bu deftere yazılacak.
Bir de burası yıkıldı, satıldı dediler. Ne oldu bu?
Neresi?
Şu meydanın hemen altı. Şurada bina vardı, eski bina. A101'in yanı, arka yanı.
A101'in yanındaki A101'deki
Şu anda parke taşları döktü yalan, çamur oluyor çok. Halk şikayetçi yani. Şu arkada ya yay marketin karşısı.
ha şu bir ha burası da.
Hı.
Burası efendim Ziraat Bankası vardı orada. Eski Ziraat Bankamız vardı, şubemiz vardı, Paşaz vardı, esnaf vardı, düğün salonu vardı. Neticede orası şey dediler, çürük dediler. Büyükşehir'e kaldım. Biz mahalle olunca Büyükşehir almış oraya.
Büyükşehir'de
Büyükşehir sattı bir vatandaşa. 1,5 trilyonu aldı. Şimdi ben düşündüm buraya bir bina olursa oradan alırım diye düşündüm hatta. Orasını alan vatandaş şu anda bekliyor. Yıktırdı belediye onu. Sattı. Yıkmadan önce sattı. Bina şeyken, sağlamken. Alan vatandaşımıza sattı onu. Sattı ama şimdi yazık, bir hizmet vermiyor. Bunu satan Büyükşehir sattıysa demiştir bunları bunları yap diye satıyorum ben sana bunu. Bu Büyükşehir bu alan kişiye söylemesi lazım. Arkadaş yerine getir.
Yok, şu an meşhur.
Sözünü yerine getir. Ne yapacaksan yap binayı demesi lazım. Ya. Şimdi orada mesela düşündüm ben buraya belki öğrenci yurdu olur, bir şeyler olur, altı dükkan olur, gençler gelir, kafeterya olur. Gelişmekte olan bir beldeyiz biz artık. Mahalleyiz, Bandırmalıyız. Dedik ki, coğrafi olarak da çok gelişiyoruz. Fabrikalar oluyor, iş adamları fabrikalar açıyor. Bak şu anda bizim işsizlik sorunumuz yok bu bölge Edincik olarak.
Evet.
Başta sıkıntı.
Marmara Birlik var.
Marmara Birlik var. 1500 tane Acun diye bir fabrika var. 1500 kişi çalıştırıyor. Bu Görer saray tarafında.
Sanayisi.
Yani gençlerin çalışma sorunu yok. Gelişiyor. Burada ev sıkıntı 3-5 sene sonra patlayacak. Konut sıkıntısı. İşte bu benim dosyayı verdim, muhtara verdim, al bunu başar dedim. Hiç ilgilenmedi 5 yıl. Tık çıkmadı.
Tık.
Ben de şimdi onu eğer bana kısmet olursa, gelirsem göreve, Bademlik yediğimiz var ya Bademlik, orasını bulduk. Oraya 500-600 tane konutluk yer var.
Evet.
O dosyayı tekrar canlandıracağım. Fotokopisi bende. Bütün şeyin, isteğim, dileğim orayı canlandırıp buraya ev konut yapmak.
Yeni TOKİ de yapılacak diyorlar ama. Ya.
<laughs> Oraya girmiyor ve hepsi <laughs> fasare. <laughs>
Bir de bu yıkılacak olan binalar eski binalar var. Hatta büyük şehir anlaşması oldu bunlar tadilat, dekore etmesi için. Kaldı böyle.
Mesela bizim sokak var ileride hani.
Var.
Büyük şey yaptı, Bursa Anıtlar Kurulu yaptı onu.
Hı.
Yani cila yaptı dışarıdan.
Ha,
İçerisi gene aynen dam. Dışarıdan yaptı. Bir de bunları o zamanlar yazmışlar, neye yazmış?
bu problem var yani.
Tarihi esere yazmışlar.
Tarihi eser olduğu için.
Buraya tarihi eserler alakası olmayan yerler. Bunu artık büyüklerle yani yetkililerle görüşeceğiz. Bunların yıkılmasını istiyoruz. Tarihi eserler bir şey yok.
Tehlikeli, tehlikeli.
İlk ahşaptan iki kat büyük eski tahta, viran. Ne alakası var bunun tarihiyle? Ha, İstanbul'lu, Zonguldak'ta falan var böyle. Bursa'da öyle yüksek şatolar var. Bunlar tarihi bina olabilir. Ama burada olmaması lazım.
Yani bunlar bildiğimiz ev mezbere.
Normal ev burada tahtada.
Mezbere.
Ne alakası var? Gelmiş memur yazmış. Tarihi eser, tarihi eser gitmiş. Yıkamıyorsun, elleyemiyorsun, tamir edemiyorsun.
O işte çözüm.
Ne oluyor bu? Edincik'teki manzarayı kötülüyor.
Çok kötü.
Manzara kötü oluyor. Görüş.
Ayrıca bu çok dam var mesela. Diyorlar ki bu damlar olmasa daha villalar yapılır, daha da gelişir buralar, güzelleşir.
Dam var. Evet, şimdi şöyle damlar, bazı yerlerde hayvan damları oluştu dediğiniz gibi.
Aynen.
Ya bunlar meraya atılması lazım. Meramız var. Yarın merayı bak satmaya kalkarlarsa yazık olacak. Buraya hayvanların hepsi oraya gitmesi lazım. Meramızda. Mera da çok güzel. Şehrin eteklerinde damlar var. İçinde damlar var. Bunların yok olması lazım. Meradan artık kim bakanlık mı ilgilenecek? Ne olacak? Merada hayvancıları açacak arazisini. Siz yapın arkadaş burada hayvancılığınız diyecek.
Evet.
O da ekonomiye katkıda bulunacak canım. Hayvan önemli. Sütü önemli, eti önemli, gübresi önemli.
Tabii.
Yani onların da yaşaması lazım. Bence. Ama gireceğim.
Buraya bir el atacağız yani.
Bu konulara gireceğim yalnız. Ben bir işin peşine düştüm mü bana ne derler? Eski benim basın ne derdi bana? <laughs> Bu icraatlarımdan dolayı Orta Doğu başkanlarının Atom karıncası başkan diyordular.
Atom Karınca.
<laughs> Atom karınca diye söylerdiler.
Sizde lakap çok süslü başkan, Atom Karınca başkan.
Balkanlar, Orta Doğu ve Balkanların en büyük başkanı.
En büyük başkan.
Atom karınca.
Atom
Öyle derlerdi bana. Atom karınca geri dönüyor diyeceğim ben şimdi.
o kadar.
<laughs> Bu da olması lazım. Ha ben başarırsam mutlu oluyorum.
Evet.
Halka, insanlığa faydalı olan bir işi yaparsam ben çok mutlu oluyorum. Ben bir zamanlar böyle başkanken genel kurulu yaptım.
Başlığı da şöyle yapalım. Atom Karınca başkan geri dönüyor.
Ha, aynen. <laughs> Aynen.
Balkanların atom karınca başkan.
Bunu Mehmet Tosun da istedi benden ama sen kaptın şimdi işi. Öyle yapacaktı başlığı.
Evet, aynen.
<laughs> Atom karınca geri dönüyor hizmete.
Atom karınca geri dönüyor.
<laughs> Diye mutluluk yani kesin Allah
Aynen. Tamam. Resmede süslü başkan geri geliyor.
<laughs> tamam.
Adaylığını
Yani ben Rabbime şükürler ediyorum. Yani bana sağlık veriyor. Ben 80 yaşına giriyorum.
Evet.
Ben daha motor indirmedim. Tamirhaneye girmedim.
Daha hiç hastaneye çok Allah sağlık versin.
Hiç yok. Hiç. Neden? Yukarıdaki bana yürü Sivas diyor, sağlık veriyor. Hizmet.
Evet.
Ben onun vatandaşını bir kulun derdini görüyorum.
Evet. Bir de bu BANDIRMA Spor binası var. Şey, çocukların kaldı.
Orası
Oraları çok böyle görüntüsü pislik var, altlar falan.
kalorifer test şey falan var aşağıda. Ben de oradaydım. Birinci katındaydım. Kooperatif.
Eskiden oradaydı.
Oda olarak oradaydım.
En altında.
Sonra orasını değerlendiremedim. Belediye oradaydı.
Belediye, eski belediye.
Mahalle olunca tamamen bina yazık oldu. Boş kaldı. En son biz çıktık oradan, ayrıldık.
Evet.
Dursun burasını restore yaptı. Biz buraya geldik.
Evet.
Burası boş. Ne yaptılar bu sefer? Gençlere verdiler Bandırma Spor'a. Yok, geçenlerde duydum galiba alacaklarmış geri. O binayı mutlaka bir şey yapacaklar buraya. Lazım olacak yani. Hatta ben diyorum BANDIRMA bir il olacak. İnşallah il olması lazım. Her zaman da istiyorum Bandırma'nın il olmasını. Artık iş adamları sıkıştı. Yatırım yapamıyorlar bunlara.
Evet.
İl olduğu zaman BANDIRMA rahatlayacak, gelişecek. İstanbul'dan tekstil sanayi gelecek buraya.
Tabii.
Sıkılmış onlar. Ne olacak? Burası 5-6 yıl içinde coşacak Edincik yani BANDIRMA. BANDIRMA il olsun. Edincik ne olacak belli değil.
Tabii.
Nüfus olarak gelecek 40 bin, 50 bin nüfus olacak burada. Edincik olacak bir ilçe. Merkez ilçe olacak.
Evet.
O bina bize lazım. İlçe olacak, kaymakam gelecek, efendim, devlet gelecek.
Tabii.
Devletin yatırımları da gelecek bu arada.
Tabii.
Yani ben Çok sevineceğim yani Edincik kalkınmasını. İki dağ arasında kalmış. Biz ne turizm var burada ne dağ bölgesiyiz. Manyas'tan eş değerdeyiz biz.
Evet.
Ve turizm de değil, tarım da değil.
Takılı kaldık.
Sıkışmışık artık. Bandırmalan efendim Erdek arasında sıkışmışık. Bandırma tamam. Ama Edincik dağ bölgesi. Aslında denizi var, sahili var, şeyi var. Bak şurada mesela tepe var, Çamlık. Ne diyorlar? Depremle ilgili araştırma yapıyorlar orada.
Deprem rasathane
Rasathane var, rasathane almış orasını yerini. Rasathanenin yeriymiş. Oraya bugün bir TOKİ olacak. Askıda da böyle.
iki tarafta süper kumanda.
6-7 trilyonluk evler olacak oraya olsa. Ama ben diyorum ki sosyal tesisler olsun vatandaş. Gitsin stresini atsın. Çok güzel yer. Bulamazsın araba.
Girerseniz onları yapacaksınız.
Tabii ki onları yani eğer gücüm yeterse gireceğim devreye. Benim işim bu. Benim işim hakka hizmet, halka hizmet.
Tuttum koparırım.
<laughs> Yaparsa Ahmet Sivaslı yapar. <laughs> Ben yani böyle, böyle, böyle bir insanım. İnancım da fazla. Yukarıdaki bana yardımcı oluyor yaradan. <laughs> Ne diyor? Benim bir vatandaşım derdini görene diyor. Ben onun hepsinin derdini yok ederim diyor. Benim derdim bitiyor.
Evet.
Bir vatandaşa hizmet edeceğim.
Tabii ki.
Bunu yaşıyorum ben. Peygamber Efendimiz ne diyor? Birbirinizi seveceksiniz diyor. Sevmediğiniz zaman iman etmiş olmuyoruz diyor.
Tabii.
Allah Allah sözü mü? Müslüman olamıyorsun. İşte bunları yaşıyorum ben. Bu arada insanların daha doğrusu insan sevgisi var.
Daha başka var mı aklında yapabileceğin? Daha başka ne hizmetler var edeceğin?
Valla sosyal tesisleri işte burası yakın zamanda inşallah bir üniversitenin kolu olarak da istiyorum. Bir üniversite kolu olabilir buraya. Gençler girebilir.
Evet.
Teknoloji gelişirse yerleri verebilirsek efendim işte oraya bir yap oraya gençlere binayı, öğrencilere yurt.
Evet.
3 katlı, 5 katlı yap.
Liseler var mesela. Yollarda hep öğrenciler, o problem ne olacak?
Evet, yollarda yürüyorlar.
Şimdi gereken birini al.
Hep işaret, hep işaret yollarda kalıyorlar. Anladın mı? Bir lisemiz var. Aşağıdaki lise var. Recep Gencer var.
Evet.
Yukarıdaki oldu işte. O da Balıkesir kolu. Orası da iyi oldu. Okul yaptılar oraya o zamanlar. Orası da iyi oldu yani. Kaç dönem, 3 dönem, 5 dönem eleman yetiştirdi. Buraya tabii bunlar gibi olursa, sosyal tesisler de olursa onlar gelecek, buralarda kalacak. Yollarda geziyorlar çocuklar.
Ulaşımda sıkıntı var.
Onu çözeceğim.
Onu çözeceğim. Yani ben daha Erdek minibüslerinde kaç kişi alıyorsa o kadar biniyor vatandaş. Bizim burada bütün gençler sürtülüyor birbirlerine. Bu nedir ya Allah aşkına? Bu hiç, bununla ilgilenen yok. Koysana bir tane küçük araba, büyük otobüsün yanına bir de küçük ara aracı koy.
Ulaşımı da çözeceğim.
Ulaşımda <laughs> öncelikle işi bu. Öncelikle işi bu. Yani o zaman yaşadıkça önümüze gelecek tabii. Neler yapacağız biz?
Hepsini halledeceksin.
Tabii ki o zaman gelecek önümüze. Göreve geldikten sonra bir şeyler yapacağım. Hatta halk uyandırıyor beni. Halk beni boş tutmadı hiç 30 yıl. Görevim olmadığı işleri verdiler bana. Ama yasalar dışına çıkmamak kaydıyla. Çarşıda bizi burada mesela ben çıkarım meydana. Ama muhtar gel lan buraya. Halkın yapısı mı? Giderim hayrola ne var? Al şunu der. Al şunu der, bunu, git çöz bunu gel der bana. Bakarım ki orada adli evrak. Giderim adliyeye, sağ olsun memur arkadaşlar tanıyor.
Evet.
Nedir bu derim. İşte böyle böyle yaptı, yönlendiriyor beni. Kurtarıyor, bu işi görüyor. Benim görevim değil bu. Ama yapıyor.
İşinden geliyor.
İşinden geliyor. Sosyal yardımlaşma memuru sağ olsunlar. Ben içeri girerken ayağa kalkıyorlar ya.
Evet.
Allah Allah. <laughs> Neden? Onlar da seviyor. Bir de diyorlar ki sen buradan ücret alıyor musun diyor bana memurluğu.
Evet.
Ne ücreti diyorum, cebimden veriyorum ben diyor. Biz de öyle tahmin ediyoruz diyorlar. Vallahi sana bravo <laughs> diyorlar. Benim paralar işim olmaz diyor. Olmadı da. Hiç olmadı.
Ne güzel. Daha başka son söyleyecekleriniz alalım.
Vallahi şimdi ben söz söyleyeceğim inşallah Bandırmamızın çok istiyorum il olduğunu. Seçim de var, yerel seçimler var bir ay sonra. Belki burada bir ışık doğar. Bu particiliği bıraksın bu millet artık diyorum. İl olacak, kim yapacaksa bunu, <laughs> bunun yanına gitsin diyor.
Hizmet kimse o gelsin diyor.
<laughs> Ya bırak bu Edincik particilikten çok zarar gördü. Ondan gelişmedi bu memleket. Bu 6 binlerden düştük 5 binlere.
Bunu en başa yazayım ben.
<laughs> Bırak artık bunu. Yani ayrımcılığı bıraksınlar, tek yürek olalım diyorum ben. Tek yürek olalım ya. 5 bin 6 bin nüfuslu yerde yaşıyoruz. Yarımız akraba, yarımız da arkadaş, sadıç. Ne diye sürtürüyoruz ya? Sen böylesin, herkes birbirine fişlemiş, numara vermiş. Ya benim siyasi görüşümü bilmeden adam beni konuşabiliyor kahvede. Bu partili diyor. Ya sen nasıl söylersin bunu?
Evet.
<laughs> <laughs> Ben hiçbir partide görev almamışım. Benim işim hizmet. Hizmet adamı. Ama böyle olursak, tek yürek olursak daha fazla gelişir. Edincik daha çok gelişir. Sen asıl, sen oraya basın. Sen ben oraya asılın. Hiçbir şey olmaz.
Sen bencillik olmuyor.
Her şeyi paylaşacağız, güzel şeyleri. Her şeyi paylaşacağız. Paylaşmasa zaten bir şeycik olmaz.
Başka da bu rüzgar güllerin bir faydası oluyor mu bir şeyin?
Rüzgar gülleri faydası, <laughs> bazı sahiplere faydası oldu. 40 lira, 30 lira, 60 lira, 1 lira satıldı.
Bir
Hoca daha satıldı. Hatta şimdi o kadar şey olarak, motor olarak keşfe gidiyorum hakimlerle. Oraya. <laughs> Hatta espri mi oldu? Muhtar kaç para yapıyor burası dediler. <laughs> Dönümü mahkemelik olmuşlar. Vallahi dedim ben 5.000 lira falan dedim şu anda dönümü dedim o zamanlar. Sonra gene gelmiş bayan hakim. Muhtar kaç para şimdi burası dedi. Yani, hani şimdi 20 bin lira oldu, 25 bin lira. E sen 5 bin lira yazmışsın buraya dedi daha önce. Ben de dedim ki sayın hakim sizin motorunuz o zaman mordu dedim. Bizim <laughs> motorun rengini de biliyor dedi. <laughs> Siz geldiğiniz zaman öyle dedi. Burada çakallar ötüyordu dedim. Çakal sesleri dinliyorduk biz dedim. Sonra iki ayaklı çakallar geldi. <laughs> Kaç para oldu belli değil dedi. <laughs> O zaman güldüler de avukatlar falan. <laughs> Şimdi ben orası çok üzgünüm. Toki, oraya şahane Toki olurdu. Erdek'e kuş bakış bakıyorsun. O canı bayır.
En güzel yerleri.
En güzeli nasıl yaparsın bunu ya? İşte biz birlik olsak burada halk orayı verdirmezdik.
En güzel
En güzel yeri deniz Erdek böyle bakıyor Erdek. Oradan ben çok gittim keşfe. Yazık dedim buraya ya. Vallahi buraya yazık. Ama Edincik.